Merhaba masumlar. Evet arkadaşlar, yeni videoda da yine beraber karşınızdayız. Bugünkü videomuzda ne var arkadaşlar? Bugünkü videomuzda Daim Tobacco'nun Haram tütününü arkadaşlar test edeceğiz. Türkiye'de ilk defa çekilen nargile tütünü olacak bu. Ee, içeriğinde muz, orman meyveleri ve mentol olduğu bize söylenildi. Biz de tabii daha içmedik. İki tane kutu geldi arkadaşlar. Bunların tadım testini D V'nin yirmi dört K'lık e, lülesinde Samsaris e, kapaklı şeközlüğümüz ve mister E D S'nin joystick nargile e, takımında tadım testini sağlayacağız. Bakalım aroması nasıl, içeriği nasıl ve açıyorum. Türkiye'de ilk defa tadım testini sağlayacağız burada ve önümüze şöyle bir poşette çıktı arkadaşlar. Yakın çekimde size bu poşeti gösteririz. Evet, siyah, üzerinde Daim yazıyor. Janjanlı parlak bir yazı halinde. E, tütün bayağı bir yumuşak. Bakalım nasıl, ben de çok merak ediyorum. Evet, açtım, açtım, açtım. Bakalım şimdi. Haram. Adı Haram. Beklenen bir aromaydı arkadaşlar Haram. Bayağı bir ses getirdi. Kırmızı tütün arkadaşlar. Bu seferki sarı değil, kırmızı. Hmm. Güzel bir kokusu var arkadaşlar. Meyve tadını, yani meyve tadının kokusunu alabiliyorum. Muzu bilmiyorum. Mentol var. Mentol direkt vuruyor. İlk burnuma çektiğimde e, Love altmış altımsı bir tat e, aklıma geldi. İsterseniz hep beraber lülenin dolumunu sağlayalım. Bakalım Haram e, nasıldır arkadaşlar? Tadı nasıl? E, kırmızı olmuş ama Daim gerçekten çok başarılı bir e, marka arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Gerçekten çok iyi yapıyor ve, iç, ve içim süresi uzun bir marka. Daim bana sorarsanız, belki bu bir savaş sebebi ama bana sorarsanız şu an Türkiye'deki en iyi bandrole sahiptir. Benim için en iyi tada sahip. Kalitesi en iyi olan tütün tüm bandroller arasında arkadaşlar. İsim vermeyeceğim marka kötülemeye girmesin diye. Tüm bandroller arasında benim görüşüm, ben içtim, benim tecrübem, şahsi öznel e, yorumum, Daim şu ana kadar piyasadaki bandroller arasında en iyi tütün arkadaşlar. Kırmızısı bile bir farklı ya. Size yemin ediyorum, yani bakarsınız görürsünüz. Janjanlı poşetin üzerinde böyle kalıntılı bir boya izi yok. Tabii kırmızı boya var, yok değil ama yani onun da mı kalitesini kullandım diyeyim Daim için arkadaşlar. Tadını ben de çok merak ediyorum. Çok güzel bir kokusu var. Love altmış altımsı dedim ama tabii yanılmış olabilirim. Mentol ve orman meyveleri çok net geldi.
Evet. Bakalım nasıl bir tada sahip olacak. İşinin hakkını gerçekten çok iyi veriyor. Daim. Özellikle o sarı tütünleri arkadaşlar inci gibi. Kıyımı çok güzel. Evet, dolumunu yaptık. Şimdi şu şekilde doldurdum arkadaşlar. Evet. İsterseniz nargilemizi koyalım ve bu güzel kokunun tadım testini sağlayalım. Bakalım aroması nasıl gelecek arkadaşlar bize. Evet, şimdi tadım testi. Evet, şimdi tadım testine geçelim. Bakalım e, haram tütünü nasıl olmuş Daim Tobacco'nun. Bu adamlar bu işi biliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. E, mentol severler için söylüyorum. Mentol severlerin bayılacağı, tabiri caizse biraz da sokak ağzıyla dibinin düşeceği ve bu arada Daim tütünler arasında bize e, firma sahibinin söylediği en uzun süre, ki yaklaşık ben şu an kırk dakika kadar içiyorum. Tabii siz bunu kadar izleyemediniz. E, hala mentolü ilk andaki gibi geliyor arkadaşlar. Bir buçuk saat, bir saat yirmi dakika bu mentolü buram buram aldığınız orman meyvelerinin alt notadan çok az bir şekilde karpuz tadının geldiği ve içerisinde sizi asla boğmayan bir muz aromasıyla beraber süper bir karışım olmuş gerçekten. Haram tütünü. Çok beğendim. Konuşurken bile hala ağzım içi fresh arkadaşlar. Ee, o mentolü hissediyorum ama asla bu da sizi hani çok keskin mentol olur ya, böyle mentolden içemezsiniz. Asla öyle bir mentolden bahsetmiyorum. Çok güzel içilebilir bir mentol veriyor ve size bir saat, bir saat biz içiyoruz işte kırk dakika kadar net veriyor ve bize söylenen e, fabrikadan da bir saat yirmi dakika bu mentolü almaya devam edersiniz diyor ve ben devam edeceğimi de umuyorum arkadaşlar. Aroma tadı harika olmuş. Gerçekten Daim eline sağlık. Harika. Kesinlikle süper. Tütün yanmıyor ya. Yakamadım hala. Yakayım. üç köz içiyorum arkadaşlar. üç köz. Kapattım ağzını. Yani tam randıman. Tam gaz gidiyorum. Tütün daha yanmadı.
Orman meyvesi, muz, çok alt bir notadan. Yani hissedilmeyecek kadar ama var. Gene biraz da hissediyorsunuz. Karpuz ama asla aklınıza o sek içtiğiniz karpuzlar falan gelmesin arkadaşlar. Meyve uyumu, ahengi efsane olmuş. Zaten burası şu an duman altı. Ve size şunu söyleyeyim. Daim'de şu ana kadar e, aldığım en yoğun duman arkadaşlar. Şu an bura komple sis altında arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim size. Efsane olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş. Daim'i tebrik ediyorum. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz biliyorum şu an <laughs> dumandan. Ee, şöyle söyleyeyim size. Ee, kırmızılıktan bahsedeyim. Kırmızı diyen arkadaşlar olacak. Şunu da şu şekilde belirteyim. Fabrikadan aldığımız bilgiler de bu doğrultuda. Gerçi biz de bunu onayladık burada. Ee, kırmızılık bazı yurt dışı ülkeleri sarı istediği gibi kırmızı da istiyor. Kırmızılık yurt dışı kalitesiyle aynı. Yani elinizde videonun başında da gördünüz. Elimde şu şekilde yaydığım zaman kırmızı boya bırakmıyor. Ee, saydam, sarı tütünlerde olduğunun aynısı gibi saydam bir şekilde iz bırakıyor. Yani kırmızı tütünün de kalitesini gerçekten Daim çok kaliteli kullanmış. Asla öyle e, kırmızı boya, bazı marka vermeyeceğim gene. Elinizde kırmızı böyle bırakır, elinizin teninde kırmızılık e, bırakır. Bunda asla olmuyor arkadaşlar. Normal sarı tütün gibi gerçekten kırmızı aromanın, e, kırmızı esansın da diyelim arkadaşlar kalitesi süper olmuş. Aroma tadı efsane, mentol efsane, aromaların uyumu efsane. Kötü bir şey bu tütünde bulabiliyor muyum? Asla bulamıyorum. Adamlar yüzde yüz haramı yapmış arkadaşlar. İsmini de haram koymuşlar ama için helal hoş olsun diyorum arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve sözümüzle bitiyoruz. Ne diyoruz? M D olmak bir aracılıktır. Hoşça kalın.